Hadi toplayalım anneciğim. Sonra çantanı toplayıp gideceğiz, tamam mı bir tanem? Teşekkür ederim. Rica ederim anneciğim. Daha ama bitmedi. Bitsin. Hepsini toplayalım. Ama bunlar açıkta kaldı bebeğim. Hadi al koy bunları anneciğim. Aç kapağını. Teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim kızıma. Ama dağıtma tamam annem. Ah. Niçin dağıttın? Aa. Hadi gel yerine koyalım. Koyalım ve sonra gidelim, olur mu? Neden? Niçin öyle yaptın? Bunun bir nedeni olmalı. Hadi önce bir sakin ol birazcık. Tamam. Gidelim mi artık? Hazır mısın peki? Ama memini almadın. Evet. Tamam. Böceklerden korunalım. Aa. Anneciğim terliklerini unutmuşuz.
Ne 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 ne.
Tamam meme. Memen nerede? Emziğin nerede? Attın mı? Nereye gidiyoruz? Pikniğe. Aa. Uuu. Çok iyi ya. Uuu. Annem gördün mü askerlerimizi? Evet. Gözlüğünü takacak mısın? Hadi tak bakalım. Güzelce aç. Evet. Evet kızım, aferin. Huh. Anneciğim ne yapıyor askerlerimiz, ne yapıyor? Ya o kadar güzel ki şu an size gösteremiyorum. Arabadayım, bak ineceğim birazdan tekrar göstereceğim. Müthiş ya. Efendim. Annem. Anne.
Halam koş halam. Geç geç, bir şey yok Güneş. Kuzenimin çocukları. Koş halam koş koş koş. <laughs> Güneş bak bak.
Toprak Ali koş yemek yemeye. Getirmedim anneciğim. Su da alamadık, meyve suyu da alamadık.
Su da mı alamadınız? Böyle evden çıkarken ay dinleneceğiz işte, çocuğum parkta oynar şöyle biz de iki rahat çay içeriz falan diye çıkıyoruz arkadaşlarla. İşte gelinimiz Buse'yi gördüğünüz Instagram'dan takip edenler bilir, çok da yakın arkadaşımdır. Her seferinde pişman olup kalkıyoruz. Şöyle yani çocuklarımızın mutlu olması bizi tabii ki çok mutlu ediyor ama onlara zarar gelir diye korkudan hani görmeyiz, fark etmeyiz bir an. Ben de hiç sevmem öyle hani ay iki oturalım çocuk istediğini yapsın falan diye işte pimpirikli olmak da biraz sıkıntı. Hani ben düşer bir yeri acır korkar düşe kalka büyüyecekler bu arada. Bununla hemfikirim ama hani önünü alamayacağımız bir sıkıntı olur diye korkuyorum. Bir de benim kızım gerçekten çok hareketli. Bazen Instagram'da bana şey diyorlar. Ay Gizem Hanım çok sakin, işte çok şanslısınız kızınız siz hani istediğiniz programa ayak uyduruyor gibi. İstediğim programa ayak uydurma sebebi çok hareketli olması zaten. O kadar çok hareketli ki o da artık hani vaktini nasıl dolduracağını şaşırıyor ve çok hızlı, çok hızlı hareket ediyor. Yani ben de öyleymişim. Geçen şey dedim ya, babamla oturuyorduk ya, baba dedim gerçekten çok hareketli yaptım böyle. Kızım sen de öyleydin dedi. Hiç de torununa laf söyletmiyor. Aslında kötü bir şey de demedim ha. Çocuk benim çocuğum yani ama yok, babam kızları zaten çok sever. Bir de bu da çok geliyordu. Ya Gizem Hanım işte hani durumunuzdan kaynaklı aileniz nasıl tepki verdi falan diye deliriyorlar. Böyle bir sevgi olamaz gerçekten. Aynı şey hep söylüyorum. Şimdi çocuğumun yanında çok konuşmak istemiyorum ama aynı şey. Buna emin olun. İşte böyle şimdi eve doğru gidiyoruz. Benim kızımın zaten uyku vakti geldi. Onun uyku vaktinde biz muhakkak ki evde oluyoruz. Hani pazar günleri de dahil hani dışarı çıktıysak eve gidiyoruz. Çünkü daha kaliteli uyuyor, daha rahat uyuyor. Böyle şimdi eve gidiyoruz. Bir uyuturum onu artık bakalım.